Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün yine deniz kenarına geldim ama çok güzel. Şöyle bir sahil çekeceğim, denizi çekeceğim. İnsanlar burada balık tutuyorlar. Şöyle bir, yani kendi büyüdüğüm yeri çekeceğim size. Ben buranın denizine girdim. Deniz kenarında büyüdüm. Yani denizin içinden hiç çıkmıyordum sabahtan akşama kadar. Bir giriyordum 11'de. Çıkıyordum saat sabah 7, aman sabah. Evet arkadaşlar, burası otel. Şöyle size çekiyorum ya. Bizim eve bakan tarafı önü, bu tarafı arkası. Orası huzur sitesi. Sağ sol. Şöyle bakın, ben bu deniz kenarlarında büyüdüm. İnsanlar balık tutuyorlar. Şimdi burası burun karşısı. Şöyle beyaz taşlar var. Oraya da gideceğiz sonra. Gideceğim sonra. Şöyle size denizi çekeyim, taşları. Şöyle güneş kavuşmak üzere.
Gün batımı.
Evet. Şöyle beyaz taşlar. Burada dalıyorlar, balık tutuyorlar. Şöyle ormanlık, çadırlar, şöyle taşlar. Ya dur, taşlar. Çekil hala bir dakika. Şöyle taşlar. Evet arkadaşlarım. Tepeden görüntüsü denizin. Çok güzel. Şöyle tepeden görüntüsü. Buruna gittik. Burunu da çektim. Çok güzel.